Selamünaleyküm arkadaşlar. Sizin de kombiniz, atıyorum sabah kalktınız bir anda kombinizin suyu 2 bardan 0 bara düşmüş. Ne sıcak su geliyor ne kalorifer çalışıyor. Böyle bir problem yaşarsanız muhtemelen ya genleşme kabının havası boşalmıştır. Öncelikle ondan bahsedeyim ben. Eğer böyle bir durumla karşılaşırsanız sizin ilk yapmanız gereken önce bu Ferroli marka. Bunun iki tane altta yıldızlı vidası var. Çok detaya gerek yok. İki tane yıldız vidası. Bunu bir şekilde çıkartıyorsunuz. Zaten bunu yapmaya niyetlendiyseniz bir şekilde çıkartırsınız. Onun dışında elinizde şöyle. Bunu ben sırf bu işin için almıştım. Bugün buraya kullanmak nasip oldu. Hemen dedim bir video çekelim. Bu ürün şunu abi bir verir misin hiç açıyı bozmadan? Bunu kardeşler şurada parmağımla işaretlediğim yer. Bu genleşme kabının buraya takıyorsunuz. Bu zaten tam buna cillop gibi tam oturuyor. Bunu takmadan önce deneme de yapabilirsiniz. Mesela tornavidayı getirdiniz. Şuraya böyle tuttunuz. Ben şimdi basmayacağım. Siz buraya basın. Eğer hava çıkmıyorsa, tıs yapmıyorsa muhtemelen bunun genleşme kabının havası bitmiştir. Yapacağınız işlem, buraya pompayı takıyorsunuz. Kuvvetli bir şekilde bastırıyorsunuz. Birkaç kere pompaladıktan sonra manuel yaptığınız için göz kararı yapacaksınız. Sonra tekrar sıcak suyu açın. Kaloriferi açın. Kontrol edin. Deneyin. Ondan sonra atıyorum kaloriferi 50 derecede çalıştırdınız. 50 derecede. Sıcak suyu da açtınız. 2 barda bıraktınız. Kaloriferi 50 derecede çalıştırdıktan bir 10 dakika sonra kombinin genleşme kabı devreye girdiği için içindeki oluşan basınç bunu 2,5'a doğru götürecek. 2,5'a doğru neden götürecek? Çünkü genleşme kabında bir ısınma var. O ısınmadan dolayı kap genişleyecek. Ama sizin havanız olmadığı için ne oluyordu? Bu 2'den aşağı doğru düşüyordu. Yani bu muhtemelen 10 kombiden 9'unda, yani böyle bir arızayla karşılaşıldığında genel manada hep buradan sorun oluyor. Başka bir bunun delik olma ihtimali olabilir. Başka bir yerden kaçak olabilir. Ama başınıza böyle bir şey gelirse ilk başvuracağınız, sizin yapabileceğiniz, normal bir insanın yapabileceği bu şekilde bir adım yapmaktır. Tabii elinizden geliyorsa. Bu tür videoların devamı için kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. Hayırlı günler dilerim.